Elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve rasuluhu ve habibuh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbus semâvâti vel ard ve mâ beynehumâ fa'budhu vastabir li'ibâdetih. Sadaka Rasul, sadakallahul azîm. Ve gâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İnne ehabbel amel ilallahi edvemuhu ve in kal. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Bugün gönülhanemizin aziz bir misafirini, Ramazan-ı Şerif'i uğurluyoruz. Ramazan ayı Rabbimizin rahmet ve bereketini gönüllerimize, hanelerimize ve beldelerimize ikram ederek bu yılda vedalaştı bizlerle. O öylesine kıymetli bir misafirdi ki gelişi gibi gidişi de bayram oldu tüm müminlere. Aziz Müslümanlar, on bir ayın sultanı Ramazan bir ay önce ilahi bir rahmet esintisiyle geldi. Afetlerden dolayı mahzun olan yüreklerimizi bereketiyle serinletti.
Buruk sinelerimizi coşkusuyla ferahlattı. Bu mübarek ayda şifa kaynağı, hidayet rehberi, Kur'an-ı Kerim'in tilavetiyle huzur bulduk. Oruçlarımızı günahlara kalkan yaparak takva elbisesine büründük. Seherlerde teheccüd ve sahurla bereketlendik. Birlikte oturduğumuz iftar sofralarında Rabbimizin rızasını umarak oruçlarımızı açmanın sevincini yaşadık. Teravih namazlarımızla birlik ve beraberliğimizi pekiştirdik. Zekat, fitre, hayır ve hasenatımızla malımızı temizledik. Paylaşmanın hazzına erdik. Bin aydan daha hayırlı Kadir Gecesi'yle günahlarımızdan arındık. Nihayetinde Rabbimizin müminlere ikramı olan bayrama ulaştık. Aziz kardeşlerim, Ramazan mektebinde bir ay boyunca eğitim aldık. Bu ayın rahmet ikliminde nice güzellikler edindik. İyilik sardı dört bir yanımızı. Ferahladı ruhumuz. Huzurla doldu gönüllerimiz. Bundan sonra bize düşen Ramazan bilinciyle bir ömür geçirmektir. Vakit Ramazan kazanımlarımızı hayatın her alanına yayma vaktidir. Vakit hayatı Ramazan kılmanın vaktidir. Aziz kardeşlerim, kulluk bir geceye ya da bir aya mahsus değildir. Elbette Allah'a kulluk hayatın asıl gayesidir. Fani dünya hayatını ebedi cennet kılmanın yegane yoludur. Kur'an-ı Kerim'de o göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbidir. Şu halde ona sabır ve sebatla kulluk et buyurulmaktadır. Rabbimiz bu ayette bir ömür kendisine kul olmamızı, hayatımızın her anını ibadete dönüştürecek sorumluluk bilincini kuşanmamızı istemektedir. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam ise bir hadislerinde şöyle buyurmaktadır. Allah katında amellerin en sevimlisi az da olsa devamlı olanıdır. Öyleyse aziz kardeşlerim, Ramazan'daki ibadet bilincimizi Ramazan'dan sonra da devam ettirelim. Namazla olan bağımızı Ramazan ayında kuvvetlendirdiğimiz gibi bundan böyle de koparmayalım. Bu ayda daha iyi özümsediğimiz Kur'an'ın hayat veren mesajlarını ömrümüze hakim kılalım.
Aziz kardeşlerim, bugün burada Sultanahmet Camii'nde iki bayramı birden yaşıyoruz. Beş yıldır restorasyon sebebiyle bazen tam kapasite kullanılamayan, son aylarda da tamamen kapatılmak zorunda kalan Sultanahmet Camii'mizin yeniden ibadete açılışını gerçekleştiriyoruz. Sanki bin altı yüz on yedi yılındaki bundan dört yüz sene öncesi ilk açılışında caminin banisi Sultan Ahmet'in taşıdığı heyecanı taşıyoruz. Sanki on sekiz yıl, on sekiz yıl boyunca ezanlara hasret kaldıktan sonra on altı Haziran bin dokuz yüz ellide altı minaresinin on altı şerefesinden on altı müezzinin okuduğu ezanlar esnasında milletin yaşadığı o heyecanı yaşıyoruz. seksen altı yıl boyunca kapı komşusu Ayasofya Camii Şerifi'nin boynu bükük halini seyrederek yaşadığı acı ve ızdıraptan kurtulduğu tarih olan yirmi dört Temmuz iki bin yirmi Cuma günü Ayasofya'nın minberinde okunan hutbeye ve mihrabında alınan tekbire caminin içinde ve dışında üç yüz bini aşkın Müslümanın uyarak namaz kılışıyla ibadete açılışını gördüğü andaki heyecanı yeniden yaşıyoruz bugün. Aziz Müslümanlar, camilerimiz kubbeleriyle, minareleriyle medeniyetimizin en ulu şiarlarındandır. İslam şehri İstanbul'un dört yüz yıldır altı minaresinden yükselen ezanlarıyla adeta İstanbul'un alameti farikası olmuş Ulu Mabet Sultanahmet Camii'ni yine altı minaresiyle Üsküdar'dan Büyük Çamlıca Camii selamlamaktadır. Önümüzdeki günlerde inşallah Beşiktaş, Levent'ten de Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nden yükselecek ezan sesleri gök kubbede yankılanmaya başlayacaktır. Şehirlerimizin, şehirlerimizi minareleriyle süsleyen, böyle şaheser mabetler yaparak ya da yapılmasına vesile olarak medeniyetimizin zenginliğine zenginlik katan tüm tarihi devlet büyüklerimize ve zatı devletleri başta olmak üzere herkesten Allah razı olsun. Camilerin medeniyetimizdeki önemini vurgulamak için İslam şairi Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'na bilinçli olarak hem de dua makamında sonunda amin dememizi sağlayan şu mısraları koymuş. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Ela inne ahsenel kelam ve eblagan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.